Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, nasılsınız? Yine yeni bir haftada daha beraberiz. 14-20 Nisan haftasını konuşacağız bugün. Nihayet uzun zamandan sonra sanıyorum ki en rahat haftalardan birini yaşayacağız. Çünkü o 2025'in başından beri olan o bütün retro enerjilerini artık bir süreliğine geride bırakıyoruz ve bu haftanın da getirdiği olumlu açılarla beraber güzel gelişmeler bizi bekliyor. Senin için kariyerinde ve ilişkilerinde büyük dönüşümler getiren bir hafta. Artık eski düzen işe yaramıyor. Bunu fark ediyorsun ve daha güçlü bir yapı kurma isteğiyle hareket ediyorsun. Kimsenin bilmediği planlar yapabilirsin. Hedeflerine ulaşmak için biraz sessiz ve derin hamleler yapabilirsin. Bu hafta seni durdurabilecek tek şey kendi tereddütlerin olur. O yüzden onu içindeki savaşçıyı biraz ortaya çıkarma zamanı geldi diyebiliriz. Merkür Koç burcuna geçiş yapıyor ve Merkür Koç burcuna geçiş yaptıktan hemen sonra zaten daha yeni Neptün'ün de Koç burcuna geçiş yaptığını konuşmuştuk. O yüzden Neptün'le bir kavuşumu oluyor. Bu ne demek? Senin iş hayatın, günlük hayatın, günlük rutinlerin buralara bir hareketlilik geliyor demek. Burada Neptün devrede olduğu için bazı şeyler göründüğü gibi olmayabilir. İş hayatında kulağına bazı haberler gelebilir ama tam doğru olmayabilir veya arka planında bazı başka şeyler işliyor olabilir. Bunları da dikkate almalısın mutlaka. Eğer bir iş değişikliği ya da böyle önemli bir karar düşünüyorsan iyice incelemen gerekiyor. Ama bunun yanı sıra günlük rutinlerin, belki biraz daha sağlıklı yaşam tarzına yönelmek, belki zaman yönetimini daha iyi yapmak gibi gündemlerin de olacak. Buralarda kendine alanlar açıp biraz daha buraları hareketlendireceksin ve aslında odağın buralarda olacak diyebiliriz. Mars Aslan Burcu'na geçiyor ve Mars'ın Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte de büyük bir kariyer atağı geliyor senin için. Uzun zamandır kendini geri planda tutuyorsan, biraz yavaşlamış hissediyorsan bu alanları, artık buralarda göz önüne çıkma vakti geldi. Patronların, yöneticilerin ya da sektöründeki önemli kişiler seni fark edecek ve iş hayatında aslında adını duyurmak, belki cesur kararlar almak, belki öne çıkmak için çok çok güzel hafta. Bunun için sen de bazı adımlar atabilirsin. Ama Mars'ın olduğu, özellikle de Mars Aslan'ın olduğu yerde bazı agresyon da vardır. Yani bu tarz tavırlarda daha böyle biraz daha agresif tutumlarda vardır. O yüzden çok fazla kontrolcü ya da dominant olmamaya dikkat etmen iyi olur. Bunlar seni yine yavaşlatan bir duruma sokabilir ya da agresyonunu artırır. O yüzden buralarda biraz daha sakin ilerlemekte fayda var. Güneş Boğa burcuna geçiyor yine ve Güneş'in Boğa burcuna geçişiyle ilişkiler alanına geliyor bütün odağın. Bu ister aşk ilişkisi olsun, ister ortaklık olsun. Bu hafta bu tarz ilişkilerinde, yakın ilişkilerinde netleşmeler yaşayabilirsin. Bir ilişkin varsa, evliysen artık bu ilişkiyi belki bir sonraki seviyeye taşımaya, belki biraz daha odağını oraya doğru yönlendirmeye ayırabilirsin. Bekarsan da hayatına yeni biri girebilir. Ama burada önemli olan şu olacak. Kimi hayatında tutmak istiyorsun? Nasıl bir ilişki istiyorsun? Artık sana hizmet etmeyen duygular, düşünceler neler? Bunların cevabını bulduktan sonra odağını daha fazla buralara aktaracaksın diyebiliriz. Ve bu hafta yine önemli açılardan biri Mars ve Neptün arasındaki üçgen olacak. İş ve kariyer hayatında yaratıcılığını kullanarak gerçekten harikalar yaratabilirsin bu açıyla. Sanat, medya, sosyal medya, yazarlık, daha böyle bu tarz işler yapıyorsan bu hafta gerçekten fikirlerin muhteşem olabilir. Ancak burada da yine dikkat etmen gereken şey şu olacak. Evet, hayallerini gerçeğe dönüştürebilirsin ve fazlaca böyle güzel hayallerin olabilir. Ama hayallerini gerçekleştirmek için mutlaka adım atmalısın. Sadece düşünerek olmaz, harekete de geçmelisin. Bu Mars bu enerjiyi verecek sana ama sen de mutlaka o hani düşünce alanında kaybolmak yerine o harekete geçme alanını biraz daha aktif etmen gerekiyor. Venüs ve Uranüs arasındaki açıyla beraber de ilişkilere böyle sürpriz bir enerji geliyor. Uzun zamandır durağan giden bir ilişki hayatın varsa bir anda beklenmedik ve seni de aslında şaşırtacak gelişmeler olabilir. Böyle yeni bir heyecan dalgası gibi düşünebilirsin bunu. Hayatına tamamen yepyeni biri girebilir. Hiç beklemediğin, ummadığın biri girebilir. Biriyle flörtleşiyorsan işler böyle bir anda ciddiye binebilir veya bir şekilde duyguların değişebilir. Bu hafta ilişkiler konusunda bu yüzden aniden değişen, gelişen olaylara karşı hazırlıklı olmanı öneririm. Seni de çünkü şaşırtacak durumlar meydana gelecek gibi görünüyor. Ve bu haftanın son açısı yine olumlu bir açı. Merkür ve Plüto arasında gerçekleşiyor. Bu da ev hayatın, günlük rutinlerin, iş hayatın bu konulardaki bir dönüşüm enerjisini getiriyor. Belki işte evinde bir düzen değişikliği yapmak istiyorsundur, belki taşınmak istiyorsundur. Burada bir değişim söz konusu olabilir. Yani evdeki dinamikler değişebilir, aile içindeki konularda önemli konuşmalar veya değişimler olabilir. Aynı zamanda yine iş hayatında veya evini işten yapmakla alakalı konularda bazı köklü değişimler olabilir. Ve bunun yanı sıra bunun getirdiği aslında bir diğer konuysa bırakman gereken alışkanlıklar neler? Bir bunlara bakacaksın. Artık seni eski düzen, eski alışkanlıklar tatmin etmiyorsa daha verimli bir sürece geçmek için önündeki o fırsatları yakalamaya çalışacaksın ve böylelikle de aslında kendine güzel bir alan yaratmış olacaksın.
Dediğim gibi bu hafta genel olarak hepimiz için rahat ve keyifli bir hafta. Senin için de gündemler bu şekilde ve artık geçmişi geride bırakıp gerçekten istediğin geleceği inşa etme zamanı. Sen buna hazır mısın? Buna bakacaksın ve buna baktıktan sonra da o bambaşka noktalara nasıl gittiğini hep beraber izleyeceğiz zaten. Ve her hafta olduğu gibi bu hafta yine meditasyonumuzla buluşalım. Bu meditasyon sana hayatı olduğu gibi kabul etmeyi, geçmişinle ve geleceğinle barışmayı ve kaderini sevmenin getirdiği özgürlüğü hissetmeni hatırlatacak. O yüzden lütfen rahat bir yerde otur veya uzan. Gözlerini nazikçe kapat ve şu ana gel. Ve şimdi derin bir nefes al. Burnundan içeri çek nefesi ve yavaşça bırak. Tekrar al ve bırak. Bedenini hisset. Sırtın nasıl? Omuzların gergin mi? Yüz kasların sıkı mı? Eğer herhangi bir gerginlik hissediyorsan bırak. Bedenini rahatlat ve gevşe. Şu an burada sadece kendin için bulunuyorsun. Zihninde dolaşan düşünceler varsa onları serbest bırak. Şu an hiçbir şey düşünmek zorunda değilsin. Sadece var ol. Hayat her zaman bizim kontrol edebileceğimiz bir şey değil. Bazen planladığımız gibi gider, bazen hiç beklemediğimiz yerlere savruluruz. Şimdi geçmişine bir göz at. Hayatında seni zorlayan, üzen, keşke farklı olsaydı dediğin bir anı düşün. O ana dışarıdan bak. Kendini suçlamadan, yargılamadan. Şimdi o ana iyi ki diyebilir misin? O an yaşanmasaydı bugün olduğun kişi olur muydun? O zorlamalar seni büyütmedi mi? Sana yepyeni yollar açmadı mı? Belki şimdi fark ediyorsun. Her şey tam da olması gerektiği gibi oldu. Hayat seni senin için en doğru yola yönlendirdi. Derin nefesler almaya devam ederken beraber şu cümleleri tekrar edelim. Olan her şey benim hayrımaydı.
Hayat beni tam da olmam gereken yere getirdi. Kaderimi seviyorum. Her tekrarında bu sözlerin biraz daha içine işlediğini hisset. İçinde bir hafiflik oluşmasına izin ver. Şimdi göğsünün tam ortasında sıcacık bir ışık hayal et. Bu ışık senin kabulün. Bu ışık hayatınla barışmanın huzuru. Her nefesinle bu ışık biraz daha büyüyor. Sana direnç değil, akış getiriyor. Kendi hikayene güvenmeni sağlıyor. Ve şimdi de şu cümleleri tekrar edelim. Geçmişimle barışıyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Hayatımın akışına güveniyorum. Bu cümleleri içinden söyleyebilir ve bunları hissetmeye izin verebilirsin. Güçlü, sakin ve huzurlu bir şekilde. Birkaç derin nefes daha al ve bırak. Şimdi yavaş yavaş dikkatin tekrar bedenine gelsin. Ayak parmaklarını hafifçe oynat. Ellerini hareket ettirmeye başla. Bedeninin sıcaklığını, ağırlığını hisset. Derin bir nefes al ve bırak. Bir derin nefes daha al ve bırak. Ne zaman hazır hissedersen gözlerini açabilirsin. Ve şimdi hayata farklı bir gözle bakabilirsin. Çünkü sen olman gereken yerdesin. Çünkü sen kaderinle barışmaya hazırsın. Ve aslında olduğun halini sevdiğinde hayat sana en güzel haliyle gelir. İzin ver, hayata ak. Kendine çok çok iyi bak. Bir sonraki haftaya kadar görüşmek üzere. Hoşça kal.